Merhaba arkadaşlar. KTM890adventure motorumuza gidon yükseltme uyguladık. Ama bir problem yaşıyoruz. Direksiyonu sağa döndürdüğümüzde debriyaj teli kasıyor ve motoru ilerletmekte zorlanıyoruz ya da manevra yaparken motor istop edebiliyor. Şurada da görüldüğü gibi debriyaj teli sağa doğru direksiyon kırıldığında kasıyor. Burada biraz daha net görülebilir. Solda hiçbir problem yok. Ama sağa doğru gittiğimizde debriyaj teli burada kasıyor. Şurada bilmiyorum rahat gözükür mü? Tam şu parmağımın uç kısmında debriyaj telindeki zedelenmeyi görebiliyoruz. Şurada debriyaj telinde bir boşluk var. Bu boşluğun bir kısmını buradaki vidayı gevşeterek yukarıya doğru çektim. Şurada şunu görebiliyoruz. Ama deponun altından geçen bölümde burada bağlar var. Kablo bağları. O bağlardan dolayı teli yukarıya doğru çekemiyorum. Depoyu sökmek gerekiyor. Ama buna da girmek istemiyorum. Çekince kablo gelmiyor. O bağlar çok sıkı bağlanmış. Bu konuda fikri olan arkadaşların fikrini paylaşmasını rica ediyorum.